Sizlerle birlikte PUBG MOBİLE oynayacağız. Durun bir dakika. Birlikteyiz. Arkadaşlar, herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Şehit Bayramı kutlu olsun. Ben buradan bir gitsem iyi olur. Hı, evet. Şöyle bir geçeyim. Buraya geçemiyoruz. Arkadaşlar, ligdeyiz. Ben bir notları falan toplayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi şeye geldim. Oradan indim. Biraz not falan topladım. Sis bombası atar buldum. Onun da bir kurşunu varmış. İleride şey var. Hop. Uhu. Dedim biri iniyor. Bu neymiş? Baya baya yenilikler gelmiş. M16. M416 ne M16? <laughs> Evet, şurada şey varmış. Buna da gidelim. İşe yarar çıkar. Kim vurdu? Gel. Hehehe. Dur. Şu bıçakla yapacağım sana. Sen beni çok kızdırdın. Tamam mı? 6x. Güzel. Başka? Başka da bir şey yok. Evet, şöyle bir gidelim. Arkadaşlar, şöyle asayı buldum. Uf, poza bak. Evet. Genel durum değerlendirmesi. Evet. Ki elmaya atayım. Zaman jetonu lazım olur mu bilmiyorum. Dışarıda yarım saattir çatışma oluyor. Ben de mi katılsam diye düşünmüyor da değilim. 6x taktım da arkadaşlar.
Orada biri var. Evet. Gördüm. Ya. Bak gelir sizi tararım orada. Gel. Sen neredesin? Orada. Bir baysam. Yes. Bu ne? Geçmiş selamlar. Çık çık. Gerçek mi? Değil değil mi? Değil. Şu öldü mü? Şurada biri. Hı, öldürdüm. Evet. Tam bir alışveriş yapayım. Şunu alabilirim. Çanta ağzına kadar doldu arkadaşlar. Şuradaki 762 alamıyorum. Başka hançer şunu aldım. Heh, bunu aldım. Sonra 6x şuna tak, 3x bunda dursun. Arkadaşlar alan geliyor. Bas. Evet, ben bir alana gideyim orada. Arkadaşlar alana geldim. Evet. Benim takımdakiler de buradalarmış. Şu an burada bir çatışma var. Aşağıda bir yerde desek orada değildir. Ama baya bir çatışma var. Buraya birileri girmiş mi? Girmemiş de olabilir. Kapı yok çünkü. Evet, şu an bizim takım 4 kişi değil mi? Evet. 18'den 4 çıkar.
O orada kime sıkıyordu? Gel sen şunu şöyle bıçaklayayım. Şuna bakayım mı? Allah. Burayı sislemişler. 11 kişi var şu an arkadaşlar. Bizi saymazsak araba geliyor. Gidiyor. He. Ah be. Hop. Kafadan. Ölen gayrı. Heh. Şunu da kilini mi çalsam? Şuradaki takım ne oldu ona? 5 kişi var. Ortamda. Arkadaşlar. Şunu almışlar. Değil mi? Ya birinde AVM var bence. Biri bana mı denk getirdi? Bizimki orada ama. Dur bakayım. Şu kayanın orada birini gördüm sanki de. İki kişi var şu an arkadaşlar. Burada bir şeyimi yapayım. Ya. Hop. Taradı. Bizimki tarıyor muhtemelen. İki kişi var. O iki kişi takım mıdır? Kazandık. Evet, kazandık arkadaşlar. Kaç? 5 kill aldım. Güzel bence. Güzel bir kill.
Sisleyin arkadaşlar. Alan yandım. Neyse bir şey olmaz. At. Hihihi. Adam da molotof var. Şu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bak şöyle atıyoruz. Bir şeyler oluyor. Evet. Dur. Hatta benim sis atarım var. Evet. Gazozumuzu içelim. Ziyan olmasın. Evet. Hu hu. Şunu da şöyle şov mu yapayım. Tüh. Evet. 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 Geç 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 geç. Geç. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Güzel bir video çıkartmaya çalıştım sizin için. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.